Arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizi kimle tanıştıracağım biliyor musunuz? Tamam, annemi tanıyorsunuz, kardeşimi tanıyorsunuz, kimi tanımıyorsunuz? Kimi? Tabii ki beni tanıyorsunuz. Kimi tanımıyorsunuz? Bilin bakalım, bilin. Babam var. Şimdi sizlerle babamı tanıtacağım. Baba arkadaşlarım.
Yavrular için beslenme fırsatı.
Arkadaşlarım. Baba.
Civarda sırtlanlar da yok ama burada fark edilmemek mümkün.
Ay baba arkadaşlar. İşte babam da şimdi herhalde belgesel izliyor. Ben de burada video çekiyorum gördüğünüz gibi. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Şu anda odama geldim de karanlıktı. Arkadaşlar bakın, bunu ben öğretmenime yazdım. Şiir. Şey size okuyayım mı? Bir dakika ya. Okuyorum. Başlığını da yazdım da. Şöyle bir bakın. Canım öğretmenim, canım öğretmenim benim. İyi ki sen oldun öğretmenim, bilgi verenim. Ne çok sevdim seni. Aklımın bilgi cenneti. Senin, ay doğru, senin. Evet, senin derslerinde, hayır, sayende oldum derslerimde zeki. Seni çok seviyorum öğretmenim. Ezel Öykü Kırıcı. Arkadaşlar adım da bu arada Ezel Öykü Kırıcı. Ben YouTube kanalıma Mavi Ezel diye yazdım da aslında benim adım Ezel Öykü Kırıcı. Ay kırıyorum her şeyi. <laughs> Kırıcı dedim. Soyadım Kırıcı. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz, ay ne oldu öyle ya? Ben az önce size bir şey diyordum. Ha. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Dıdın dın dıdın dıdın. Kapatamıyorum videomu. Dıdın.